Yer gök bir nida bekler, sardı her yanı nurun. Gelişin müjdeledi melekler. Aşkınla yansın özüm, sen baharım, sen gözüm. Hem gecem hem gündüzüm, yalnız seni söyler sözüm. Aşkınla yansın özüm, sen baharım, sen gözüm. Hem gecem hem gündüzüm, yalnız seni söyler sözüm. نامت أعيني يوما نامت والحنين نما راحت تحتويني رؤياك يا رسول الله. أحمد يا نور الهدى بي شوق فاق المدى، عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك. أحمد يا نور الهدى بي شوق فاق المدى، عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداك. Görmeden sevdi bu gönlüm, uğruna feda bu ömrüm. Biz günahkar olup haşredilsek bile, ümmetim der misin bize? Ah irvini ya Habibi ya tabibel beraya, enteli belsemu ve şifa. Aşkınla yansın özüm, sen baharım, sen gözüm. Hem gecem hem gündüzüm, yalnız seni söyler sözüm. Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özledi, varın söyleyin Nebi'ye.
Ümmet onu çok özledi, varın söyleyin Resul'e. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek eyle biz seni. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Resul seni.
Kur'an Tilavetleri uygulaması artık yayında. Tamamen ücretsiz olan Kur'an Tilavetleri uygulaması siz Kur'an severlerin hizmetine sunuldu. En güzel Kur'an tilavetleri bu uygulamanın içinde olacak. Ayrıca uygulamamızın içinde reklam bulunmamaktadır. Kolay ve kullanışlı arayüzü ile istediğiniz hafızı bulup dinleyebileceksiniz. Kur'an Tilavetleri uygulaması sürekli güncellenerek hafızların sayısını arttırmaktadır. Kur'an Tilavetleri mobil uygulamasını App Store ve Play Store'dan indirebilirsiniz. Unutmayın, ruhların gıdası Kur'an'dır.